Evinize asla geri dönemeyeceğinizi düşünseydiniz evinizden ayrılır mıydınız? Peki evinizin yanında sevdiklerinizi göremeseydiniz? Bu ihtimal biraz daha düşerdi sanırım. Peki evinizi, sevdiklerinizi, günün batışını, dağları, dereleri ve tüm sevdiğiniz manzaraları bir kez daha göremeyeceğinizi bilseydiniz evinizi terk eder miydiniz? üç yüz milyon kilometre öteye gider miydiniz? Muhtemelen bu soruların hepsine cevabınız hayır. Ama bunu birileri yapacak ve çok yakın bir zamanda yapacak. Sizce bu insanların aklında zoru mu var? Niçin bunu yapıyorlar? İşte bunları sorgulamak için sizlerle yeni bir seriye başlayacağız. Serimizin adı Mars'ta Nasıl Yaşarız? Bu serinin her bir bölümünde Mars görevinin farklı açılarından bakacağız. Psikolojik engellerine bakacağız. Teknolojik altyapısına bakacağız. Mars'ın yapısına bakacağız. Çeşitli açılardan inceleyeceğiz ama bu videonun konusu aslında neden Mars'a gitmek zorunda olduğumuzla ilgili. Biliyorsunuz Güneş sistemimizde bize en yakın iki gezegen Venüs ve Mars. Peki biz neden diğer gezegenleri veya Ay'ı seçmiyoruz da Mars'a gitmeyi bu kadar merkez alıyoruz? Aslında bunun sebebi Mars'ın dünyanın koşullarına en yakın ve en yaşanabilir gezegen olması. Hatta bazı buluşlarda Mars'ta yaşama dair çok fazla izin, suya dair çok fazla izin bulunmuş olması. Bir de atmosferinin yakın sıcaklıklarda olması. Tamam, yakın diyorum ama bu yakınlık aslında nispeten bir yakınlık. Venüs'ün ortalama sıcaklığı dört yüz santigrat derece civarında. Mars ekvatorunda ise bu sıcaklık yirmi ile eksi seksen arasında falan değişiyor. Ayrıca Mars'ın bir atmosferi var. Nispeten dünya kadar olmasa da radyasyondan insanları koruyabiliyor. Suyun izleri var. Daha önce yaşamın olduğuna dair izler var. Biz aslında bu yüzden Mars'a gitmek istiyoruz. Çünkü sürdürülebilir bir hayat kurabileceğimiz belki de tek gezegen Mars. Peki gerçekten ne kadar sürdürülebilir bir hayat kuracağız? Tabii ki teknolojik desteğimiz olmadan, belki de ikmal yapmadan orada bir koloni kuramayacağız. Ama oradan öğreneceklerimiz, orada yaşadığımız tecrübeler belki bizi daha uzağa götürecek. Bu aslında Amerika'yı keşfetmeye çok benziyor. Bu keşfin sonucunda hayatımızda birçok şey değişmişti. Mars keşfinin de insan uygarlığında büyük değişikliklere yol açacağını düşünüyorum. Peki sizce Mars'a gitmek bizim için neleri değiştirebilir? Yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.